Merhabalar. Artık e, klasikleştiği gibi yine bir ay sonuna geldik. Yine bir aya veda ediyoruz. Bu seferki buluşmamız iki bin yirmi beş yılının ilk ayı olan Ocak ayına veda şeklindedir. Bu şiirimi yıllar önce kaleme almıştım. Beni şekillendiren, bana değerler katan, doğup büyüdüğüm Akçaabat'a olan özlemimi kaleme almıştım bu şiirde. Umarım sizlere de bu şiirle dokunabilirim. Yağmurunda ıslanamıyorsam eğer ve düşlerimde büyütemiyorsam Akçaabat'ın limon çiçeklerini, bil ki eksiğimdir sevgili. Rum evlerinin taraçalarını terk etmiş bütün güvercinler. Ah gençlik, sahilde vurulan voltalar, sevgiliyi gözleyen gözler, her köşe başı oysa sana çıkıyordu sevgili. Bazen postanenin arasında, bazen de eczanenin köşesinde görürdüm seni. Bakışlarındaki sorularının cevabı bendeydi ama gel gör ki cümlelerim hep yetim kalıyordu seni gördüğümde. Bilmezler o topraklarda yalın ayak gezmeyenler, Akçaabat'ın mahallelerinde yaşanan aşkları. Karayemiş yaprakları arasına gizlenmiş türküler taşırdı mektuplarımızı. Ay doğsa, güneş batsa, uykusuz gecelerin gün doğumu taşısa beni sana sevgili. Alatürbü'de mendirekten iskeleye atılan her kulaçta sen vardın sevgili. Sahilde kopan alkış tufan içerisinde bile tanırdım ellerinin birbirine çarpışını. Martıların kanat sesleri arasından bir ismin vardı çünkü o bayram temaşasında. Bak, bir martı daha havalandı mendirek başından. Şeytan uçurtmasıdır martılar, unutma çocukların. Yine sabah olacak, yeni bir güne merhaba diyeceğiz. İçimde ur gibidir Akçaabat özlemi. Büyüdükçe de büyüyor. Ne mal ne de mülk isterim bu dünyada. Günü geldiğinde hatırlarsanız şayet Akçaabat toprağına gömün beni ödül niyetine. Hepinize sevgiler, saygılar.